Yeniden selamlar. Bugünkü burcumuz Kova burcu. Kova burcu nedir? Kova burcu toplumsallıktır. Kova burcu tek başına hareket edememektir. Kova burcu mekaniktir, mühendisliktir. Daha teknik olan şeyleri anlayabilmektir. Teknolojiyi çok iyi kavrayabilmektir. Yeniyi öğrenmektir, yeniyi düşünmektir. İnsanlık için ne yapabilirimciliktir, hümanistliktir. Fakat kovalardaki sıkıntı nedir? Bireysel olamamaktır. Bir topluma bağlı kalmaya çalışmaktır ve o toplumda kabul görebilmek için zorbalığı göz ardı etmektir. Yani kovalar yalnız kalmaktan birazcık korkarlar. Bunun için de aslında istemedikleri ortamlarda sırf arkadaşlar diye, sırf işte oraya bir sosyal ortama dahil olayım diye orayı kabul ederler. Ama kendi canlarını acıtırlar. Kovalarda birazcık gerçeklerden, yani daha doğrusu kendi gerçeklerinden kaçarlar. Kendileriyle yüzleşmekten kaçarlar. Onu görmemek için dibine kadar giderler ama eninde sonunda o gittikleri yerde, o saklandıkları yerde gerçekler onunla bir şekilde gün yüzüne çıkar. Ve gerçeklerle karşılaştıkları zaman da kabullenmeleri birazcık zor olur. Ama kabullendikleri zaman, dönüştükleri zaman, geliştikleri zaman kovalar gerçekten bunlar da uzay üstüdür. Yay gibi bunlar da çok farklı şeyleri anlayabilir, farklı şeyleri düşünebilir. Hatta uzayı mesela uzay, zaman, kuantum bunları çok iyi anlayan kişilerdir. Kovanın yöneticisi de Satürn ve Uranüs'tür. İki yöneticisi vardır. Uranüs hızlı çalışan bir gezegendir. Hızlı dönen bir gezegendir. Satürn de ne demiştik? İşle alakalı, disiplinle alakalı bir gezegendir. Fakat Kova ne Oğlak kadar böyle disiplinlidir, ne de Uranüs kadar çok hızlıdır. Aradadır böyle, dengededir aslında. Bu güzel bir şeydir. Mesela düşündükleri uzayüstü ya da ütopik düşündükleri şeyde bile bir mantık ararlar. Mantık aradıkları için de daha bilgileri teyitlidir, doğru bilgilerdir. Kovaların öğrenmesi gereken şeylerden birisi de isyan etmemektir. Yani kovalarda günlük yaşamda bile aslında normal olan, akışta olan bir şeye bile böyle isyan ederler. Ama bu onların aslında alışkanlığıdır, yani öğrenilmiş bir şeyidir. Diyelim ki önlerine bir yemek için tost gelir. Tostu yerken aman yine de tost yedik diye böyle bir isyan ederler. Yani gereksiz bir isyanları vardır. Bunu ortadan kaldırmaları gerekir. Olağan dışı olan şeyleri kabul etmeleri gerekir. Aslında çok iyi anlarlar. Evet böyle bir şey vardır derler ama hoşgörüleri yoktur. İşte birazcık hoşgörü kazandıklarında, işte sabit fikirlerini değiştirdikleri zaman ne olur? Çok güzel Teknik bilgiye, işte farklı bilgiye erişebilirler ve bunu çok net anlayabilirler. Yani bilgilerde yüzeysel kalmazlar, dibine kadar araştırırlar. Kendilerini tanımaları gereklidir. Kendilerinin iç dünyasını, dış dünyasını, kim olduklarını, ne amaçla bu dünyaya geldiklerini tanımaları gerekir kovaların. Yani kovalar da bilgiye yüzeysel kalmaz da kendilerine çok yüzeysel kalırlar. Kendi kendilerine çok uzaklardır. Bu hayatta bir amaç belirlemeleri gerekir. Bir istek belirlemeleri gerekir. Oğlak'ta dediğimiz gibi Oğlak bir hedef belirleyip ona koşa koşa giderken kovada bu amaçsızlık vardır. Hani çalışmayı sever ama bir hedef nasıl belirlenir, benim amacım ne demeyi çok fazla bilemez. Bu da zaten neden kaynaklı olur? Kendini tanıyamamaktan kaynaklı olur. Ama bir kova kendini tanıdığı zaman, bir kova kendi bireyselliğini eline aldığı zaman, bir gruba mecburen dahil olmak zorunda olmadığı zaman, kendini dengeye getirdiği zaman, geliştirdiği zaman düşünceleri, işte bakış açıları gerçekten çok güzeldir.